Ayo, Spark made that shit.
Z made this one.
Denemem gerekir gereken birikim, yaptıklarımın var nedeni. Kaç saat gerekir yazmam için? Hiçbiri olmadı, baştan denedim. Maksat birikim, birkaç liriyim. Pişmanlık yok, çok rahat biriyim. Üzgünüm her su tuttuğum için ve kapkara gözlerim parlıyor içi. Kolpalar attım, asla bakmadım ardıma, unuttum adını. Tekrar duyunca gözüm karardı. Çalınca şarkıyı içim yanardı. İstemem artık geri gelmesin. Gelse de zaten bulamaz beni. Aklın kalmasın, çok kişi geldi, yapmadım kimseye beyefendilik. Yüzümde maske sanarsın Zorro. 20 farklı bok aynı motto. Durdum öylece, yaptı combo, farklı bir evren. Sanki kozmos boynumda kolye, güneşten parlak. Üstümde markam, bir dur bir dakika. Çek bir çek içine dumanı sağlam, girdim tam dibine aynı anda. Sürekli tripler, harbi sevmem artık, para var. Yok ki engel, sahte ilişki asla gelmem. Yok bir merso ters o denge. Baktım ardıma, yok ki destek. Dilimde kelime baya esnek. Hızıma denk bir gerek Mustang. Daha yeni başladım bura beni kesme. Sırtıma aldım geçmiş, kovaladım hiç durmadan, hiç bırakmadı tek. Terörist gecelerin derdi bitmez, sorun yok tamam, yine inandım sana, sezdim inanmadın sen bana. Cehennem oldu hislerim sana. Keke yardım et bana, yaptım kahveni, çıkamam içinden asla. Yolumu aradım, seni sevmenin engel oldu kalbim. Hislerim oldu talan, seni sevdiğin harbi yalan. Hislerim oldu talan, seni sevgin harbi yalan. Kahpe insanlardan bıktım, palavra yalan dolan sevmez. Yolumuzun daha ölen, kaçtım durdum kendimden. Gece uzun altımda benz, manita yapamaz bana ters. İnan bana hiç fark etmez, İnan bana hiç fark etmez. Belimde makina, yüzümde maske, kasanın anahtarı elinde. Yapar bir soygun sonunu düşünmez, geleceğim hep tehlikede. Namusuma yatarım hapiste, gerisini sen düşünme. Paralar keş hepsi cebimde, sürtük her gece benimle.